Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ha Korku Hastanesi iki oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hastane iki yazıyor arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi oyunumuza geçelim. Gördüğünüz gibi müzik çalıyor. Sesini azıcık kısalım mı? Play diyor, oyuna başlayalım. M B D ile Korku Hastanesi iki. Arabam nerede falan diyor. Aa, bak burada kamera var. Tamam. Kan izi falan var. Tamam. Bu ne lan? Bu mu korkunç? Vallahi korkacağımı pek sanmıyorum. Minecraft'ta pek de korkunç bir şeyler olmaz ya. Bu ne lan? <laughs> Korkacağım adam bu muymuş? Kitli. Kamerayı bırakınca görükmüyor. Ö. Bir şey yok. Her yerde kan izi var. Burada da yok. Ee, şimdi ne yapacağız? Yerlerde bir şeyler var. Buradan da çıkacak mı? Üst tarafa çıktık. Net granatör. Bir şeylerde de. Ne yapacağız? Bir şey olmadı.
Şöyle bir inceleyelim burayı bakalım. Bura açılmıyor. Burada açılmıyor. Yo vallahi bir yer açılmıyor. Ha. Kamera var. Böyle bakıyoruz. Bakalım şöyle bir gidek. Açılmıyor bura. Ee, ne yapacağız? Şöyle bir daha bakalım. Ne oluyor ya? Manyağın biri bağırıp duruyor. Ya çok korktum. Şuradan bakalım. Belki burada bir şeyler vardır. Yok lan, bu doğduğumuz yer. Başladığımız yer bura. Şu anahtarı ne yapacağız? Şuradan. Bu da bir işe yaramaz. Olduğumuz yerde geziyoruz. Bir yer mi açıldı? Yok. Sadece basınç kapalıyor. Şöyle bir bakalım. Ee, ne yapacağız oğlum işte? Kilitli bırak, kırayım mı? Yeter ya. Şöyle kıracağım. Yoksa böyle gezeceğiz biz. Çok az kaldı hadi. Kırıldı. Ee, böyle bir yer. Lan boşuna mı yaptınız? Rom kırk altı diyor. Burayı kıralım. Kamerayla kapı kırıyoruz ya. Ne mantıklı yer. Hadi bakayım. Az kaldı. Heh. Böyle bir yer. Burada bir tane beşik var. Yatağa koymuşlar beşik diye. Not defteri. Şalter. Şalterle bir yerleri açabiliyoruz. Gittik kapıları. O iyi oldu. Mesela nereye açsak? Sonra kamera gidiyor işte.
Şalteri nereye koyduk lan? Bastım açılıyor bura. Burada da bir yer yok. Ha, şalter gitti lan. Dur, Rom kırk altı diyor. Rom kırk, kırk altının anahtarıymış bura. kırk üç kişiden. Don't enter ne bilmem. Rom kırk altı. kırk sekiz bura. kırk yedi. Evet, bura mı? kırk altının kapısı zaten kırdım ben. Şalter geldi. Gelmişti burada. Evet, şimdi ne yapacağız? Rom elli. Rom kırk dokuz. Bura ne? Rom kırk beş. Bura olmaz. Burada olmaz. Ee, ne yapacağız ya? Ama tüm kapıları kıracağım. Ne çıkarsa. Kilitli mi? Artık değil. Burasını kırıyorum. Hadi kırıl. Buradan, buradan çıkacağım. Gerekirse tüm kapıları kıracağım buradan. Bir şey yokmuş burada. Böyle bir yer. Tamam. Burada kilitli, burayı da kıracağım. Oo. Tüm kapıları kıracak mı şimdi biz? Not defteri var. Belki orada bir şey vardır. Kapıyı da kırayım. Bir şey çıkmazsa not defterine bakalım. Hadi az kaldı. Hadi ha gayret. Tamam. Kullan diyor, bu ne? Sen kimsin kardeş? Çekil şuradan. Beni korkutmaya çalışıyorlar ya. Yine şalter var. Yazan patient, yazan patient elli dört. Oku. He is a good doctor. O iyi doktor mu, öyle bir şey diyor. He killed, seni öldüreceğim diyor. Seni öldüreceğim çocuk mu diyor. Dur, kamerayı açalım şimdi. Sen kimi öldürüyorsun? Hayırdır? Burada çocuk şeyleri var, oyuncakları var. Şuradan çıkalım.
Burayı da kıracağım. Karşıma çıkan her şeyi kıracağım. Az kaldı. Kırıldı. Evet. Hay Allah belanı vermesin ya. Yine boş çıktı. Burada ne var? Burada yazılar çıktı bak buraya gelince. Find a generator. Lan bırak. Duvar değilmiş. Bırak kırılıyormuş. Asansör gibi bir şey herhalde. Bas. He bak. Bir daha bas. Tamam. Sabit. Bölüm kaydedildi mi diyor. Niye ölecek mi? Aa, orada biri var. Oo. Öldürüyor mu bizi? Gelme lan. Dur, ne yapacağım? You diyet. Arkamızdan biri koşuyor. Kaçacağız. Ha, zombi. Her yere kaçalım. Buradaki kapı açılmıyor. Burada açılmıyor. Buradan geliyor. Bas oğlum bas. Bu ne ya? Yok ya yok. Buradan kaçamayacağız. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir şey yapalım. Çıkabiliyoruz mu? Yok ya, buradan da çıkılmıyor ki. Neyse, burada saklanalım. Dur bir daha deneyeceğim. Çıkabilecek miyiz? Gel lan gel gel. Kafana şalterle girişeceğim. Buraya saklansak bir şey olmaz. Beni göremiyorsun. Ee, burada kalacak mı? Aman öldürse öldürsün ya, bana ne. Gel la gel. Vaa! Neredesin? Tamam, kimse yok, şuraya saklan. Ha bak, zombi sesi geliyor.
He is not a good doctor. Şunu oku. Seni öldüreceğim çocuk. O ne lan bu? Dur. Burada da yararlı bir şey yok. Ee böyle gösteriyor gidiyoruz. Dur çömersek bir şey yapmaz. Yok abi yok, ben buradan kaçamayacağım. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer like yirmiyi geçerse arkadaşlar böyle Minecraft'ta korku serisine devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize güle güle.